Kürt siyasi tutukluların başlattığı, ardından BDP'li milletvekillerinin sahiplendiği açlık grevi eylemi PKK PAJK'lı tutuklular tarafından 12 Eylül Çarşamba günü başlatıldı. Talepler tutukluların cezaevleri koşullarıyla ilgili değil, Kürt halkını ve Kürt sorununda çözümü yakından ilgilendiren politik taleplerdi. Bunlar açlık grevlerini başlatan tutuklular tarafından 3 ana maddeyle açıklandı. PKK lideri Abdullah Öcalan üzerindeki tecrit koşullarının kaldırılması, ana dilde savunma hakkının yasal güvenceye alınması, ana dilde eğitim hakkının uygulanması. Bu üç temel taleple başlatılan açlık grevleri hem AKP hükümeti hem de geniş medya organları tarafından uzun süre görmezden gelindi. Başlarda tek tük sesler çıktı, açlık grevi eylemi ya kötülendi ya da dalga geçildi. Başlangıçta sınırlı sayıda tutuklunun katılımıyla devam eden açlık grevleri 14-15 Ekim'de tutukluların aldığı kararla tüm cezaevlerindeki Kürt siyasi tutuklularca benimsendi. Eyleme katılanların sayısı hızla 400 dolaylarına ulaştı. Bu sayı ilerleyen günlerde daha da çoğaldı. Eylem hızla sokağa da yansıdı. Çocukları cezaevlerinde bulunan aileler, vicdanının sesini dinleyen halk, başta BDP olmak üzere siyasi partilerin, sağlık örgütlerinin, demokratik kitle örgütlerinin çağrılarıyla sokağa döküldü. Aralarında Yaşar Kemal'in de bulunduğu çok sayıda aydın ve akademisyenin 1 Kasım günü hükümete adım atması için yaptığı çağrı geniş yankı bulmuştu. Aydınları ve halkı açlık grevlerine duyarlı olmaya, hükümete adım atmaya çağıran Yaşar Kemal, bugün açlık grevindekilerin oğulları, babaları da bu mücadelede taraf olacak, bir nesli yok edecekler diye uyarmıştı.
Bugün de var. Yarın babaları tutacak, bunu oğulları tutacak, sülaleleri tutacak. Bir nesli yok edecekler bunlar kendilerinden. Ne yaparlarsa yapsın.
Bir ülkede hak arama aracı olarak ölüm oruçlarının seçilmesi, mecbur kalınması çok acıdır. Türkiye maalesef hala bu noktada.
Yaklaşıyorlar, geri dönülmez noktalara yaklaşıyorlar ve burada bulunmanın da tek amacı Türkiye'nin vicdanlı insanlarının ölümler olmasın, ölümler, hastalıklar bu dursun diye, geri dönülmez noktalara varılmasın diye bir çığlık gerçekten.
Grevlerin talepler karşılanarak son bulması için çalışan BDP'liler defalarca açıklamalar yaptı, hükümet yetkilileriyle görüştü. Ancak bir iki AKP'li yetkili dışında başta Erdoğan olmak üzere hükümet temsilcileri grevlere ilişkin çözümsüz açıklamaları sürdürdü. Açlık grevlerinde taleplerin karşılanmaması ve hükümet kanadından konuyla ilgili adım atılmaması üzerine eylemin 60. günü olan 10 Kasım'da BDP milletvekilleri de açlık grevine başladı.
Süresiz, dönüşümsüz açlık grevine başlıyoruz.
Tutsakların talebi bizim de talebimizdir. Biz de çözüm istiyoruz.
Eylem boyunca adeta psikolojik harp yürüten Başbakan Erdoğan, konuşmalarında açlık grevlerine, tutuklulara ve BDP'li vekillere demediğini bırakmadı. Başbakan BDP'li vekillerin aylar önce Ahmet Türk'ün evinde yedikleri kuzu şişi dilinden hiç düşürmedi. 13 Kasım'da yaptığı grup konuşmasında eylemleri blöf olarak değerlendiren Erdoğan, BDP'li milletvekilleri de açlık grevlerine varsın devam etsinler. Arada kebaplar gelmesin tabii. Bunların tabii bir nefis terbiyesine ihtiyaçları var. Bunların rejim yapmaya ihtiyaçları da var dedi.
Hukuki ve siyasi bir mücadeleyle gündeme getirilebilecek konular vicdanları kanatan böyle bir eylem türüyle gündeme taşınmaya, bir şantaj unsuru olarak devlete dayatılmaya çalışıldı. Siyasetçinin işi açlık grevi yapmak, açlık grevi yapanlara arka çıkmak değildir.
Cezaevlerinde risk arttıkça artık yurdun neredeyse tüm kentlerinde ölüm haberleri gelmesini istemeyen halk sokaklardaydı. Cezaevi önleri, sokaklar, meydanlar eylem alanı oldu. Herkes atılacak somut bir adım, meclisten ve cezaevlerinden iyi bir haber bekliyordu. Eylemlere karşı polisin tutumu da çoğu zaman olduğu gibi oldukça sert yaşandı. Eylem geniş kesimlerce tartışıldı, talepler gündeme oturdu. Kardeşi Mehmet Öcalan'la uzun bir aradan sonra görüştürülen Abdullah Öcalan'ın çağrısıyla eylem 68. günde son buldu. Durumu kritik olan tutuklular hastanelere sevk edildi. Eylemin yankısı sürüyor ve talepler konuşulmaya devam ediyor.